Ankara'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada Zoom programı üzerinden evinizden yani online olarak alabilirsiniz. Refik Korkmaz eğitimleri nedir? Neden almalıyım derseniz. Refik Korkmaz eğitimleri bir şifa sanatıdır. İmajinasyon yöntemiyle çalışır. Refik Korkmaz hocamın 28 yılda geliştirdiği bir yöntemdir. Birinci modülü ayrı içeriktir. İkinci modül ayrı içeriktedir. Üçüncü modül ayrı içeriktedir. Bütün üç modülü de alabilirsiniz. İsterseniz bunlardan sadece bir modülünü alabilirsiniz. Yani herhangi birini seçebilirsiniz. Biz kesinlikle birinci ve ikinci modülü almanızı öneriyoruz. Üçüncü modülde tabii ki çok önemli. Onu da alırsanız çok faydasını görürsünüz. Sevgili dostlarım, şu arada pandemi varken eğer ki